Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size gençler First Date Late Date'in devamını yapıyoruz. İkinci bölümündeyiz. Gençler en sonki bölümde ne yapmıştık? Kızın evinde bir uyanmıştık. Çok içip bir kere de evren mesajını dinleyip babayı görmüştük. Hemen geçelim o zaman. Devam et diyelim. Evet. Tabii ki sil baştan gibi bir şey oluyor. Baştan başlıyoruz. Hadi bakalım gençler. İlk bölümde bu arada fazla konuşmadım bilerek. Hikayeyi fazla dinletmek için size.
Ne diyorsun ya?
Hadi bakalım.
Sıçtık.
Ne diyorsun? Sıçtık.
Merhaba, ben Erdem.
Tamam. Geçelim gençler biraz burayı.
Buluşmaya geç kaldım.
Tebessüm etmiştik.
Ama bir gün...
Geçelim hemen burayı da. Hemen geçelim.
Hoş geldiniz. İsminiz Kadir efendim.
Özür diliyoruz.
Ne diyorsun ya?
Biraz hızlı olacak bu arada bu bölümde.
Sıçtık.
Olaylar hızlı gelişecek. Ondan dolayı 2-3 son yapmayı istiyorum.
Çok fazla buluşmaya çıkıyorsun o zaman. Peki bu buluşmaların hazırlanırken hep böyle bekletmek huyun mudur?
Çok çıkarım çıkmam çıkmamdı.
Çünkü yazık karşındakine.
Hemen geçiyoruz.
Öyle değil. İlk defa bir buluşmaya...
Diyelim diyelim de benim kalkmam gerekecek herhalde.
Hoşlandığım için diyelim. Çünkü biraz ileriye gidelim.
İçkim bitiyor çünkü.
Bu hoşlandığımda bence bir tane daha son çıkabilir gibi
Tamam, sana gerçekten neden geç kaldığımı söyleyeceğim.
Ya bak sen iyi bir çocuksun ama benim sağım solum belli olmuyor, anladın mı?
geliyor. Neyse. Pardon, mikrofona vurdum.
Ya seni de üzmek istemiyorum.
Ben de düşünmüyorum diyelim.
Tamam.
Bir şey olmazsa.
Ben de ciddi ilişki düşünmüyorum.
Nasıl?
Ben de ciddi ilişki düşünmüyorum. Yani her görüştüğümüzde evleneceğiz diye bir şey yok.
Ha?
Ciddi düşünmüyorum diyorum. <laughs> Yani <laughs> hani... <laughs>
Bir an dedim ki çantayı vuracak galiba adamın kafaya dedim de.
Yani
Neyse.
Derya.
Yarabbim şükür.
Aşık bu bana ya. Aşık. <laughs>
Galiba bir sonunda başladı.
Tüh sana.
Son seçimimden devam edelim. Yanlış seçtik.
Tamam, sana gerçekten neden geç kaldım?
Ya bak sen iyi bir çocuksun ama benim sağım solum belli olmuyor, anladın mı?
Ses çalıyorum.
Ya seni de üzmek istemiyorum.
Hadi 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 boş yapma ablam.
Tamam.
Devam edelim. Biraz seri olalım. Geçelim. Boştu.
Yani bu kadar çabuk boşanmak saçma bence.
Gerçekten hoşlanıyorum. Gerçekten hoşlanıyorum. En son bu seçimi yapmıştık.
Yani
Bara davet edelim.
biraz kafa dağıtmaya ne dersin?
Eve davet etmeyeceğiz.
İyi fikir aslında ya.
Eve davet edersek dayak yiyoruz.
Teklifin ne?
Arkadaşımın sahne aldığı bir bar var.
Hemen geçelim. Geç geç geç. Emre'yi tabii ki dinlemiyoruz. Dinleyince ne oldu? Yine aynı sonu. Dinleyince de aynı sonucu aldık. Dinlemeyince de aynı sonucu aldık da dinlemeyelim. Çünkü dinlemeyince sanki böyle çok daha önümüz açılıyor gibi.
Vay. Gecenin rengi değişiyor herhalde ya. Ben şişeyi gördüm de bizim masa değil dedim bu yani.
Yani azıcık eğlenelim dedim ya.
E tamam, bana her yolu yer. E gönder o zaman oyunu.
Geliyor. İlk sorumuz biraz klişe.
Aşık oldum diyeceğiz tabii ki.
Hiç aşık oldun mu ve neden bitti?
Hemen geçiyoruz geçiyoruz. Geçelim bu hikayeyi.
Sen neden ayrıldın?
Aldattım desem galiba tokada bir şey yeriz.
Benzer sebeplerden yani.
Nasıl benzer sebeplerden?
Ya,
<laughs> Ne?
aldattım onu. O da öğrenince terk etti beni.
Hak etmişsin yani. Siz erkeklerin olayı bu herhalde ya.
Ya hata yapmak mı?
Hayır, sevdiklerinizi üzmek, anladın mı? Acıdan besleniyorsunuz sanki. Sonra da neden böyle oldu, nasıl böyle oldu deyip kederleniyorsunuz.
Yaptığımız hatalardan da ders çıkartıyoruz sonuçta.
Ha, bilemiyorum onu şimdilik, göreceğiz bakalım. Ama yine de dürüstlüğün için tebrik ederim seni.
O zaman ben bir tek atayım.
Sen bir tek atma.
Ceza <laughs> olarak.
<laughs> Yani.
Şerefe.
Buyursunlar.
Neyse hadi bakalım içelim. Aldattık diyelim.
İyi geldi değil mi? Hı.
Sıradaki soruyu da ben sorayım madem.
Sor, sor, sor.
<laughs>
Hı.
Ha,
Kaba saba herifin tekiydi yani, hiç hatırlamak istemiyorum.
Rahibeden daha çok gidiyoruz. İşten çünkü adamın kızın evine gidiyoruz.
Ay. <coughs> Seninki?
Rahibeden devam edelim.
anlatsam mı bilemedim şimdi yani.
Anla.
Geçelim biz.
Sen iyi misin bu arada? Bir şey mi oldu?
Hanımefendiler ve beyefendiler,
Yo,
Gerçekten iyi misin
biraz dans
iyiyim iyiyim. Güzel hikaye,
diyelim bir.
etmeye ne
Dans
çok iyi.
dersiniz?
ettirmeyelim.
Harika. <laughs>
He.
Bak iyi misin diyorum.
İyiyim, vallahi iyiyim.
Gerçekten mi?
Gerçekten iyiyim, hadi.
Soruyorum o zaman.
Sor sor hadi sor.
He. Dünyanın sonu gelse kiminle takılmak isterdin?
Dünyanın sonu gelse kiminle takılmak isterdim?
Derya.
Hah.
Bak ciddi söylüyorum, rahatsız eden bir şey varsa kalkalım.
Gerçekten.
Müzikten mi rahatsız oldun?
Yok yok, vallahi her şey çok iyi yani. Sen cevapla soruyu bakalım.
Yani neşeli biriyle olabilir. Neşeli olabilir.
İşte bela geliyor ya ama.
Ama bela mı?
Selamlar. Derya'cığım ne haber? Nasılsın?
İyi Cenk, sen nasılsın?
İyi, ben de İstanbul'da tekrar taşındım. Eski bir arkadaşı görmek çok güzel.
Soğuk tabii.
Gerçekten çok güzel.
Ve neler yapıyorsun?
Ya bir randevudayız biz şu an. Rahatsız etme sen Cenk.
Aa, merdivendeki arkadaş. Ben Cenk. Derya'nın eski sevgilisi.
Merhaba.
Sakin.
Rahatsızlık vermedim değil mi?
Arkadaşım sorun çıkartmadan uzaklaşsan.
Erdem ya Cenk sen de hadi git artık. Yani bak tadımız kaçıyor, ne güzel oturuyorduk ya.
Yani nasıl diyeyim, böyle olmaz yani. Biraz daha ne bileyim erkek gibi, adam gibi konuş.
Cenk o zaman hadi bas git ya.
Bak aynı bu şekilde.
Erdem, Erdem.
Anladım anladım. Şimdi siktir git lan buradan.
Ya.
Aha.
Kusura bakma gecenin de içine ettim. Ama bir an gözüm döndü.
Yok ya saçmalama. O zaten hep öyleydi ha. Hep belasını arardı manyak. Elin nasıl oldu asıl?
Birazcık daha iyi. Ama çenesi de sağlammış yani.
Hadi bize gidelim de ona bir buz koyalım.
Yok yok hiç zahmet vermeyeyim sana ya şimdi.
Hadi hadi yürü düş önüme.
Hadi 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 hadi.
İtiraz istemiyorum.
Hadi gidiyoruz evine. Hadi bakalım kızın evine gittik. Aha galiba bir son daha geliyor. Nasıl bir tabloymuş la bu?
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Elin nasıl oldu?
Biraz daha iyi. Yarına bir şeyim kalmaz.
Ya Erdem çok özür dilerim ya. Onu orada gördüğüm zaman direkt kalkıp gitmemiz gerekirdi.
Önemli değil. Senin suçun değil zaten.
Yani hayatımın hatası adam ya.
Konuyu kapatalım ya bence.
Konuşmaya değmez. Önemli olan senin kendini iyi hissetmen.
Ama onu öyle bırakırsam bir anlamı kalmaz ki.
Hadi bakalım. Sarı dolar geliyor.
Işıklar gitti.
Yok yok. Oyun bitti.
<laughs> Galiba bir son daha kazandık. Hadi bakalım. Bakayım. Evet. Lobiye geri dönüyoruz. Babasını falan da gördük ha. Babası da iyiymiş. Evren işine kattı. Devam edelim. Hadi bakalım. O sondan birkaç tane daha son çıkıyor. Fark ettim bak. Bir tane seçenekten bir tane çıkıyor. Mesela bak orada soğuk yerine sert davransaydık galiba.
Ne diyorsun ya? Sıçtık.
Biraz daha bak onu desek olmaz galiba.
Ama bir gün ona bir gülümsemem yetti.
Oğlum mal mısın? Niye odak? He, odaklarını seçtik. Mal mısın?
Biraz fazla mı sırıttım acaba? Ne demişler? Biriyle tanışmak istersen önce arkadaş ortamına gir.
Neyse yapacak bir şey yok. Bir tane daha son başardık.
Neyse, kızla frekansımızı ayarladık.
Hadi.
Takipleştik.
Ya geçmeyi istiyorum ya ben ya.
Enerjimiz uydu ve buluşmayı kaptık kızla. Tam buluşmaya hazırlanırken benim salak arkadaşım Emre aradı ve
Geliştirmiyor.
Gerekir sen onları harfiyen yapıyorsun. Kardeşim bak. Sen beni dinle. Beni dinle ya. Ne yapıyorsun biliyor musun? Kanka buluşmaya tam zamanında gitme. Biraz geç git ki kıymetin artsın. Ben de geç gittim, kıymetim arttı. Bak.
dedi. Ve ben de bunu yedim.
Hadi bakalım.
Hoş geldiniz.
Geçelim.
İsmi Kadir efendim.
Özür dileyelim tabii ki.
Ne diyorsun ya? Sıçtık.
Hadi bakalım. Böyle geçiyoruz tabii ki.
Çok fazla buluşmaya çıkıyorsun o zaman.
Çıkmam diyelim.
Peki bu buluşmalarına hazırlanırken hep böyle bekletmek uyum mudur?
Çıkarız deyince dayak yiyor.
Çünkü yazık karşındakine.
Öyle değil. İlk defa bir buluşmaya geç kalıyorum. Hem yani bu buluşmalar dediklerim de iş görüşmeleri, arkadaşlarla...
Geçiyoruz hemen.
Diyelim diyelim de benim kalkmam gerekecek herhalde.
Hoşlandığım için tabii.
İçkim bitiyor çünkü.
Bu sondan yani Emre'yi suçladığımızda öyle bir son
Tamam, sana gerçekten neden geç kaldığımı söyleyeceğim.
Hı.
çıkmıyor galiba.
Dangalaklık ettim. Elime yüzüme bulaştırdım. Ama
Ya bak sen iyi bir çocuksun ama benim sağım sonum belli olmuyor, anladın mı? Ya seni de üzmek istemiyorum. Tamam. Yani bu kadar çabuk boşanmak saçma bence.
Gerçekten hoşlanıyorum. Bu sondan çıkıyor gençler.
yani
İlla bu sonlardan çıkıyor. Geçiyoruz, geçiyoruz. Bara davet edelim.
biraz kafa dağıtmaya ne dersin?
İyi fikir aslında ya.
Biraz tak tak geçeceğim buraları.
Teklifin ne?
Geç hak veriyor ya.
Arkadaşımın sahne aldığı bir...
Tabii ki Emre'yi dinlemiyoruz. Bu arada bir şey değil mi? Diğer sahneden de bara geliyoruz ya. Belki oradan da bir şey yapabiliriz. Oradan da bir son çıkartabiliriz belki de. Yani pek sanmıyorum.
Vay! Gecenin rengi değişiyor herhalde ya. Ben şişeyi gördüm de bizim masa değil dedim bu yani.
Yani azıcık eğlenelim dedim ya.
Tamam, bana her yolu yer. Gönder o zaman oyunu.
Geliyor. İlk sorumuz biraz klişe.
Tabii ki oldu.
Hiç aşık oldun mu ve neden bitti? Sen neden ayrıldın?
Hemen geçiyorum. Aldattım diyelim.
Benzer sebepler.
Üzmek, anladın mı? Acıdan besleniyorsunuz sanki.
Haklısın diyelim.
Sonra neden böyle oldu, nasıl böyle oldu deyip kederleniyorsunuz.
Yaptığımız hatalardan da ders... Ha,
Kaba saba herifin tekiydi yani, hiç hatırlamak istemiyorum.
Sahile. Şimdi bir sert davranacağız.
Ay.
Ondan sonra son daha var galiba.
<clears throat> Seninki?
anlatsam mı bilemedim. Sen iyi misin bu arada? Bir şey mi oldu?
Hanımefendiler ve beyefendiler,
Yo
Gerçekten iyi misin
biraz
iyiyim iyiyim.
diyelim.
dans etmeye
Çanta
Güzel içer.
ne dersiniz?
kaldırdığımızda yine bir son çıkıyor ama gerçekten iyi misin sonucunda. Şu adamda bence bir son daha var gibi. Sert davransak bir şey olabilir.
Yaşında eski bir arkadaşı görmek çok güzel.
Gerçekten çok güzel.
Ve neler yapıyorsun?
Ne yapsın ne yapsın, hayatına devam ediyor da. Sen kimsin?
Şey biz randevudayız da şu anda, o yüzden şey yap.
Seninle konuşmuyorum birader.
Cenk gider şimdi zaten Erdem. Biz tatlı oturuyoruz, şey yapma yani.
Tabii yani biz buluşmadayız ama masamızda sen de varsın. Hala gitmedin yani.
Gider şimdi Cenk ya, zaten gidersin sen.
Sakin ol.
Ben sakinim ya.
Kimsin lan sen?
Ben kimim?
Şey yaptık.
Ya şimdi seninle hiç tanışmasak senin için daha iyi olur da.
Şakacı şey.
Şey yapalım. Ya biz böyle tatlı tatlı oturuyoruz ya.
Gelsene bir dışarıda yap şakanı ya. Ha?
Sen Cenk gitsene sen zaten.
Gel.
Oturalım ya.
Gel bir dışarıda yapsana.
Vallahi oturalım çok.
Güzel lan.
Hayvan. Hala hayvansın. Hayvan.
Bak beni değil lan, onu atacaksınız dışarıya, beni değil. Derya. Derya bekler misin? Derya bir dakika dinler misin?
Ya ne? Bırak Allah aşkına ya. Ya yaptığın iş değil Erdem ya. Ya ben senin bu kadar fevri olduğunu bilseydim yani bu gece hiç başlamazdım zaten. Sana karışma dedim. Sana olay çıkarma dedim.
Tamam çok özür dilerim, haklısın Derya.
Ya ne haklısın? Ne?
Adamın tavırları, senin o halini görünce dayanamadım bir anda ve gözüm döndü, ne yapayım?
Erdem bak ben zaten öyle adamlardan kaçmaya çalışıyorum. Herifi görmedin mi? Kavgacı pisliğin teki ya. Şimdi senin ne farkın kaldı ondan?
Bak Derya, farkımız o olayı çıkartmaya çalışırken ben sorunu çözmeye çalışıyordum. Benim amacım seni o durumdan kurtarmaya çalışmak. Bak doğru değil ama öyle yani.
İnşallah arkadaki müzikten telif yemeyiz.
Erdem tamam neyse ne. Bundan sonra sadece ofis arkadaşıyız, tamam mı?
Hadi bakalım.
Merhaba merhaba.
Evet. Evet. Bir son daha başardık. Ama bu arada bir şey değil mi? Orada sakince kovduğumuzda bence birkaç daha son çıkabilir. 1, 2 oldu. Şimdi buradaki sonlardan şöyle bakıyorum da. Şimdi biri sahil kenarı gibi bir yer. Yani o bankın ora gibi bir yer. Yani bekle dediğimizde sanki bu çıkacakmış gibi. Sanki burada bir son, bunu anlayamadım. Sanki böyle kameraya bakıyor bomboş. Burada bir şey götürüyor. Yoga gibi bir yere gidiyoruz. Ondan sonra burada sanki içiyoruz.
Tam bilmiyorum da içiyoruz galiba burada. Burada da sanki onu görüyormuşuz gibi ama tam bilmiyorum. Tabii ki lobiye geri dönelim. Devam edelim diyelim. Diğer sahnelere geçelim. Ben bu arada bilerek fazla şey yapmıyorum. Biraz şey yapıyorum, bekliyorum. Susuyorum yani, video içerisinde çok konuşmazsam yani sadece şey için. Hikayeyi siz de dinleyelim, edelim. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz.
Ne diyorsun ya?
Şimdi evet, geçiyoruz kanka.
Sıçtık. Merhaba, ben Erdem. Bu...
Ondan sonra tebessüm ediyoruz tabii ki. Her zamanki klasik şeyimiz.
Ama bir gün...
Çözdük hadi. Şimdi ilk bölümden her şeyi oturtturduk.
Hoş geldiniz. İsminizi alabilir miyim? Kadir efendim.
Burada özür diliyoruz.
Ne diyorsun ya? Sıçtık.
Şimdi sadece yeni sebepler belirliyoruz. Diğer şeyi de çözdük çünkü.
Çok fazla buluşmaya çıkıyorsun o zaman.
Burada çıkmam diyoruz.
Peki bu buluşmaların hazırlanırken hep böyle bekletmek huyu mudur?
Tabii tık diye oturtturduk. Biraz takır takır hızlı olacak.
Çünkü yazık karşındakine.
İlk video bu arada biraz uzun oldu.
Öyle değil. İlk
Diyelim diyelim de benim kalkmam gerekecek herhalde.
Hoşlandığım için
İçkim bitiyor çünkü.
hemen biraz geçiyorum.
Tamam, sana gerçekten neden geç...
Ya bak sen iyi bir çocuksun ama benim sağım sonum belli olmuyor, anladın mı?
Geç kalalım. Yani yeni sonuçlara bakalım.
Ya seni de üzmek istemiyorum.
Buraları hızlı atlıyorum.
Tamam.
Aynı şeyleri görmeyelim diye. Geçiyoruz hemen ara sahneleri. Gerçekten hoşlanıyorum diyoruz.
Yani bu kadar çabuk hoşlanmak saçma bence.
Yani...
Hemen geçelim. Bu Emre'nin olayı da geçelim. Bara davet ediyoruz.
Biraz kafa dağıtmaya ne dersin?
Oralar da klasik.
İyi fikir aslında ya.
Hemen geç geç geç.
Teklifin ne?
Arkadaşımı sahne al...
Emre'yi tabii ki dinlemiyoruz. Hadi hadi biraz hızlı olalım. Diyeceğim de. Bekletiyor illa. Bir seçim yaptırmayı düşündürtüyor size. Bu arada bir şey değil mi? Bu oyunu videosunu bitirdikten sonra yayın patlar.
Vay. Gecenin rengi değişiyor herhalde ya. Ben şişeyi gördüm de bizim masa değil
Bu oyunda bir yayın patlar.
Yani azıcık eğlenelim dedim ya.
dedim bu yani. E tamam, bana her yolu yer. E gönder o zaman oyunu.
Geliyor. İlk sorumuz biraz klişe.
Tabii ki oldu.
Hiç aşık oldun mu ve neden bitti?
Hemen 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 geçelim, biraz geçelim.
Sen neden ayrıldın?
Aldattım diyor. Aldatıldım da aynı sonuca çıkıyor. Aldattım da aynı sonuca çıkıyor.
Benzer sebeplerden yani...
Nasıl benzer sebeplerden?
Ya,
<laughs> Ne?
aldattım onu. O da öğrenince terk etti beni.
Hak etmişsin yani. Siz erkeklerin olayı bu herhalde ya.
Ya hata yapmak mı?
Hayır, sevdiklerinizi üzmek, anladın mı? Acıdan besleniyorsunuz sanki. Sonra neden böyle oldu, nasıl böyle oldu deyip kederleniyorsunuz.
Yaptığımız hatalardan da ders çıkartıyoruz sonuçta.
Valla bilemiyorum onu.
Ha.
Kaba saba herifin tekiydi yani hiç hatırlamak istemiyorum.
Takip ediyoruz. İç deyince biraz alkolik oluyoruz.
Ay. <clears throat> Seninki?
Anlatsam mı bilemedim şimdi. Sen iyi misin bu arada? Bir şey mi oldu?
Hanımefendiler ve beyefendiler,
Yo
Gerçekten iyiyim
biraz dans
iyiyim iyiyim.
sanıyorum.
etmeye ne dersiniz?
Güzel hikaye, çok iyi. Harika. <laughs>
Taşındım, eski bir arkadaşı görmek çok güzel.
Gerçekten çok güzel.
Ve neler yapıyorsun?
Ya bir randevudayız biz şu an. Rahatsız etme sen Cenk.
Aa, merdivendeki arkadaş.
Kız soğuk davranıyor.
Ben Cenk. Derya'nın eski sevgilisi.
Merhaba.
Sakin olun, sertlik olun.
Rahatsızlık vermedim değil mi?
Yani
Cenk sorudan bir hata yapmış olmam galiba.
hayatımın hatası adam ya.
Sanki bu sorudan daha bir şey çıkabilir yani battaniye sen konuşuyor ediyorlar diye.
Gerçekten tuhaf biriydi. Gerçi seninle de yeni tanıştık ama nasıl böyle biriyle sevgili oldun?
Alkol malkol içiyorlardı ya.
Hani bazı zor dönemlerden geçersin. Sudan çıkmış balığa dönersin ve bir hata yaparsın. Hatta birkaç hata yaparsın. İşte o da bu hatalardan biriydi. Şu barda bahsettiğim kaba adam. Anlamışsındır belki.
Anladım. Anlatmak istersen dinlerim.
Çok sağ ol Erdem de zaten çok uzun bir gece oldu. Hem başını da şişirmek istemem senin.
Bence konuşmak için çok uygun bir zaman.
Peki.
Hem kızınkini yedi hem kendininkini yedi galiba.
Ay. Erdem çok sağ ol ya. İçimi döktüm sana. Teşekkür ederim.
Ne demek yani? Her zaman. Her zaman.
Güzel bir adamsın. O zaman ben sana bir yastık yorgan falan getireyim. Yatalım artık zaten. Sabah olmuş.
Yine bir şeyler yaptık, başardık sonunda. Neyi başardık? Sohbet gıybeti başardık. Kızın koluymuş amına koyayım ben. Şimdi tabii ki 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sorun kalmış. Bunların hepsi demek ki oradan çıkıyor. Biz ne yapacağız? Bir tane oradan. Yine tabii ki ben geçeyim orayı. Hayır. Heh. Hemen geçelim sonumuza.
Burada kaydı keser ederiz, biçeriz. Burada keselim. Sona geldiğimde şey yapalım.
Ne diyorsun ya?
Kes burada.
Sıçtık. Ama bir gün...
Kadir efendim.
Ne diyorsun ya? Sıçtık.
Çok fazla buluşmaya çıkıyorsun o zaman. Peki bu buluşmaların hazırlanırken hep böyle bekletmek huyun mudur? Çünkü yazık karşındakine.
Öyle değil. İlk defa bir buluşmaya geç kalıyorum. Hem yani bu buluşmalar dediklerim de iş görüşmeleri, arkadaşlarla buluşmalar falan.
Efendim.
Ha süslüyüm diyorsun yani.
Tam süslü denmez de bakımlı diyebiliriz.
Efendim?
Diyelim diyelim de benim kalkmam gerekecek herhalde.
Yok ya, gitmeyelim anne. Ya hiç gidesim yok vallahi var ya, hiç keyfim
İçkim bitiyor çünkü.
Tamam, sana gerçekten neden geç kaldığımı söyleyeceğim.
yerine geldi, moralimi bozasım yok.
Hı. Ya bak sen iyi bir çocuksun ama benim sağım solum belli olmuyor, anladın mı? Ya seni de üzmek istemiyorum. Tamam. Yani bu kadar çabuk boşanmak saçma bence.
Yani biraz kafa dağıtmaya ne dersin?
İyi fikir aslında ya. Teklifin ne?
Arkadaşımın sahne aldığı bir bar var. Vay. Gecenin rengi değişiyor herhalde ya. Ben şişeyi gördüm de bizim masa değil dedim bu yani.
Yani azıcık eğlenelim dedim ya.
Tamam, bana her yolu yer. Gönder o zaman oyunu.
Geliyor. İlk sorumuz biraz klişe. Hiç aşık oldun mu ve neden bitti?
Ya efendim. Hayır diyorum ya. La hayır diyorum ya, gitmiyorum.
Sen neden ayrıldın?
Benzer sebeplerden
Üzmek, anladın mı? Acıdan besleniyorsunuz sanki. Sonra neden böyle oldu, nasıl böyle oldu deyip kederleniyorsunuz.
yaptığımız hatalardan da ders çıkartıyor. Ha.
Kaba saba herifin tekiydi yani, hiç hatırlamak istemiyorum. Ay. <clears throat> Seninki?
Anlatsam mı bile? Sen iyi misin bu arada? Bir şey mi oldu?
Hanımefendiler ve beyefendiler, biraz dans etmeye ne dersiniz?
Yo iyiyim iyiyim. Güzel hikaye, çok iyi. Harika. <laughs>
Bak.
Taşındım eski bir arkadaşı görmek çok güzel.
Gerçekten çok güzel.
Ve neler yapıyorsun?
Ya bir randevudayız biz şu an. Rahatsız etmesen Cenk.
Aa, merdivendeki arkadaş. Ben Cenk. Derya'nın eski sevgilisi.
Merhaba.
Rahatsızlık vermedim değil mi?
Arkadaşım sorun.
Yani hayatımın hatası adam ya.
Arkadaşlar geldim. Buradan devam ettim. Arkadaşlar geldim. Hemen konuyu kapat diyelim.
Konuşmaya değmez. Önemli.
Ne oldu? Bir sonda. Ha. Niye böyle bir şey oldu? Neyse gençler, ben burada videomu bitireyim. Devamını farklı bölümlere yaparız. İkinci, üçüncü bölümlere yaparız. Bu ikinciydi pardon. Üçüncü bölümlere yaparız. Seviyorsunuz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.